Dostlarım selamlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Seddülbahir haritasındayız. Ve MP18 var elimde. Bununla oynamaya çalışacağım. Dayı hiç değmedi. Adama 30 vurduk. Vallahi İngiliz tarafında kaldım. Karşısı 32 kişiydi, 31'e düşmüş. Geçemedim vallahi. Geçebilsem eğer geçmeye çalışacağım, yoksa da Seddülbahir haritası sürekli karşıma çıkmıyor. O yüzden yani İngiliz de olsa oynamak istiyorum bu haritada. Dayı sen nesin ya? Bir sıhhiyeci olsan güzel olurdu da neyse, sıkıntı yok. Bakalım ele geçirebileceğiz mi? Güzel bir videoda çıkarmaya çalışırım. Hadi bakalım başlayalım. Dayılar çıkalım şuradan da A'yı mı alıyoruz, C'yi mi alıyoruz, bir yere alalım. Bizimkiler yavaştan C'ye doğru gidiyor. Ben de onlarla beraber hareket edeceğim. Bende ne var ya? Smoke mu var? Smoke almasam iyiymiş. Bir önceki oyundan kalmış herhalde. Ulan o kadar kişi içinden sadece ben uçtum, gördünüz mü? <laughs> Bu da benim bahtsızlık seviyem ya. Arkadaşların hepsi yaşıyor. Geldi beni uçurdu ya. Şurada bir eleman var. Bomba sallayalım oraya da rahat girelim. Şöyle smoke'layayım bari ya. Smoke varken elimde içeri girme açısından daha kolay bir şey olsun. Demeye kalmadan headshot koydu eleman bize. Kötü bir başlangıç yaptık ama telafi edeceğimize inanıyorum ben. Hadi bakalım. Doğalım tekrardan. Bizimkiler biraz geriden geriden oynuyor. Ay nereye gidiyorsun? Buradayım. Şurada biri var. Tamam, seni arıyorum. Güzel. Şş, beni görmedin, beni görmedin. Tamam.
A flame trooper kit is available near your location.
Bir de alev makinesi çıktı. Ben buraya pusup alevcileri öldürsem mi ya? Belki gelen olur, bekleyelim bir. Ay ayağını çek. Dayı sen al bari. Ben almayacağım. Vallahi gelen olmuyor, ben gidiyorum. O kadar bekledim belki gelip alırlar diye de kimse gelmedi. B'yi çekiyorlar. Ben de şuradan bir C'ye baskın mı yapsam? Acaba bak burada olabilir eleman. Kimse yok. Güzel. Arkadaşlar. Neredesiniz? Biri burada yatıyormuş. Ben kaçar hacı. Lan şunu eleman zannettim ha, korktum bir an. Pusa pusa vallahi sinsi sinsi oynuyorum biraz.
Machine gun, one of theirs.
Yat aşağı. Buradan bizim acil tüymemiz lazım. Nereye gidelim bilmiyorum. Buradan şey almışlar. Alev makinesini almış. Bizimkilerden biri aldı galiba. Gördüm seni. De şuradan biri sıkıyor. Tam olarak nereden sıktı ya? Şu arkadaşa da direkt sıkmak istemedim. Tam sana geliyorum o zaman. Beni görmediniz. Beni görmediniz. Aslında görevim var benim. Bir Galli kılıcıyla 5 kişi öldürme görevim var. Onu yapabilir miyim acaba? 3 oldu zaten. Ama şununla da 4 olur mu dedim, gördü beni. Vallahi çok sinsice oynuyorum bu oyunu. <laughs> Yoksa yapacak bir şey yok. İngiliz olarak yerleri alamazsak böyle sinsiliğe başvurmak zorunda kalıyoruz. Kontrollü gitmemiz lazım. Şu D'ye değil de C'den mi doğarlar acaba? D'den mi? Burada bir yerde yine düşman olabilir. Vallahi Q spamlaya spamlaya gidiyorum. Hadi bakayım 4 mü oldu? Bize bir kişi daha lazım. Bir kişi lazım. Sıkmayacağım ona. Ona sıkmayacağım. Ya şimdi niye sıkmıyorsun diye sorarlar belki de. Şimdi sıkarsam elemanlar beni görür. Ben vuramam, yerimi kaybetmek istemiyorum. Şu an güzel sinsi sinsi güzel ilerliyoruz. Mesela bak şu arkadaşa da bir galli kılıcı saplamaya gideceğim. Beni görmedin değil mi? Bana bakmıyorsundur umarım. Aha sapladım. Lan dur dur. Dur vurma vurma vurma. Ne olur vurma. Hacı 5 oldu. Şeyin açılması lazım o. Orak mı açılıyordu? Bir şey açılıyordu. Onu açmaya çalışıyordum. Güzel oldu. Hadi bakalım <laughs> devam edelim. Lan ne kadar karanlık burada. Hacı ona da bayağı vurdum. Lan buradan çıkış yok mu ya? Çok kötü yerdeymişim. Çok kötü. Bizimkiler buradan sağ çıkamaz. Ben hiç arkadaşı falan beklemeyeceğim. Kalkacağım direkt. Dayı ne yapalım biliyor musun? Dur vurmayın bana. Hah, şimdi ben gene <laughs> oyunuma başlıyorum. Arkalara sarktım. Ben yine şuradan arkalardan arkalardan ilerleyeceğim.
Halfway there, the enemy has the upper hand.
Bir sipere girebilirsem eğer güzel olur.
Şu an buralarda kimse yoktur ya. Buralar temiz. Bizimkiler aslında benle beraber gelse şu F'yi falan alsak daha güzel olacak da gelmiyorlar. Topta mısınız lan? Top temiz. Biraz daha böyle dolanırım. Ondan sonra giderim vallahi. B'ye giderim artık. C'yi almaya çalışırım. Böyle olmayacak yoksa bizimkiler hiçbir şey yapamıyor. Şuraya bir bakalım ya. Buradan biri sıkıyor. Dayı çıkar mısın? Ha şu eleman.
Artillery sighted.
Dayı beni görme. Beni görme. Beni görmedin. Beni görmedin. Sana bir galli kılıcı saplamaya geliyorum. Lan sıkma lan. Ayıp değil mi oğlum sıkıyorsunuz ya. Ben gidiyorum bak ne güzel. Neyse ben gidiyorum ya. Şu B'ye girmeye çalışacağım. Eğer müsaade ederlerse güzel olur.
You see him? The shock trooper.
Bura bayağı kalabalık ya.
Enemy shock trooper, stay alert.
Acı mümkünse buradan kaçın. Şurayı deneyelim o zaman. Bütün yerler gitmiş yine. Ben şuradan yine bir C'ye gitmeye çalışacağım. C'de olacaklardır büyük ihtimalle. Siper yok mu? Bir sipere girmem lazım. Şuradan arkalarım ben.
Look, there, a scout.
İşte bazen bu yüzden sıkmak istemiyorum elemanlara. Sıktığım zaman kaçırma ihtimalim yüksek oluyor. Ben de kaçırmak istemiyorum. O yüzden biraz yaklaşmam lazım benim. Arkamdan bizim elemanlar geliyor. Hadi burayı alalım ya.
There's a shock trooper.
Türkçe sesler duyuyorum.
HE Prime.
Buraya geliyor galiba biri. Bazen bu şeyler çok güzel oluyor. Mesela İngiliz oynuyorum ya ben, daha az önce şey duydum. Türkçe ses duyuyorum. Ya diyorum ki düşman yakında. Bunlara da biraz dikkat edin eğer bilmeyenler için de bunu bir hatırlatma olarak geçeyim. Yardımcı oluyor. <clears throat> Yakında düşman var mı yok mu öğrenebiliyorsunuz öyle. <clears throat> Gıcık tuttu be.
A flame trooper kit is available near your location.
Yine alev makinesi çıktı. Ben bunu almam. Ama almaya geleni vururum. Dayı bak bunu alabilirsin. Tamam İngiliz. Dayı sen alırsın. Al da gidelim. Şu topta yok değil mi? Tamam. Top temiz. Şunu ben bir hemen bir reload edeyim.
Burada bayağı bir pusudalardır ya. Burayı almak biraz zor olacak bizim için.
Anti-aircraft gun there.
Ne geliyorsun lan öyle? Aklımı çıktı. Dayı kaç kaç kaç. Bizimkiler arkalara sarkmış ha.
We have taken objective Freddy.
İstediğim buydu benim. Toplu bir şekilde arkalara sarkmaya çalışacaktık. Maalesef işte kimse yanımda olmadığı için ben tek başıma sarkmak istemedim. Ama bizimkiler sağ olsunlar bir şekilde almışlar. Şimdi bayrakları almaya yardım edebilirim. Ulan hayatımda bu kadar kötü sıktım mı? Bayağı <laughs> çok kötü sıktım.
That's an enemy medic.
Enemy medic buraya gel.
That's one of their scouts.
Yanıyorsun. Ulan iki mermim kalmış benim. Mermim bitmiş.
I need ammo.
Dayı mermi var mı sende? <laughs> Tuzaklı bomba koyuyor üstüme. Şu Medin silahı nereye kayboldu acaba ya? Dayı silahın yok mu? Aa şunu alırım. Aa iyi güzel. Bu da MP18 oynuyormuş.
We have a dreadnought en route.
Yaka yaka gidiyor bizim eleman ha. Sen oradasın, seni gördüm. Bir sana geleceğim. Çok güzel tertemiz ettim burayı. Alabiliriz. Dayılar pusun. Şuradan sıkıyor. C'den de gelebilirler ha bir anda buraya. Şurayı bir kontrol etmek istiyorum. Aynen dediğim gibi. Ben bu oyunu okuyorum ya. Biri girdi içeri.
You see, there.
Dayı bu nasıl scope?
Has arrived.
Bu geyik dikeni mi boynuzu mu? Şu ne? Dinamitin olsa çok daha iyiymiş reis ya. Yine girdiler içeri.
Give us some ammo, someone.
Bomba gelecek. Ben kaçar. Gelen mi var?
We are losing objective Duff.
Sesi duydum vallahi. <laughs> İyi duyduk. Hacı bari burayı çekmeye yardım edeyim. D'yi kaybediyoruz bu arada. Vallahi ona yapacak şu an hiçbir şeyim yok. En azından bir yardım edeyim de şuraya o tarafa doğru koşarız.
Arkamı kontrol etmek zorundayım. Bir anda buradan gelmesinler. Tamam, biraz çektik, ben gideyim şuraya yardım edeyim. Hadi be, 73 vurduk elemana. Çok güzel ilerliyorduk ya. Oo, bayağı bir arkadan doğduk bu sefer. İlerlemek biraz sıkıntı olabilir. Şuralara bir bomba sallayalım önce. Gördüm seni de. Sen beni görmezsen ben kaçarım. Dayı çekil, beni bloklama. Ben işimi yapmaya gideceğim. Bu D bizim. O yüzden burada düşman olmayabilir.
We have taken objective Duff.
Ama şuradan arkalayabilirim. Gördü beni ya. Ha, benim smoke'um varmış, doğru. Lan gelme lan. <laughs> Uçak. Bak Göktürk 2 videodur. Böyle yapıyorsun. Beni şurada indir. Aa, gidiyorlar oradan. İnşallah beni görmedin dostum. <clears throat> Şuradan gelen vardı. Ben kaçar ya. Buradan ben bir sonuç çıkaracağımı düşünmüyorum adam akıllı.
Sighted enemy big gun.
Bak biri yine girdi oraya. Diyor ki gel bana bir Galli kılıcını sapla. Neyse hadi bakayım, Galli kılıcından kurtuldun. Şuraya yetişir mi?
We are losing objective Duff.
Boom.
Enemy machine gun.
Öyle kovalarım seni. Otur bakayım. Heh. Rahatladım, ben gidiyorum. D'yi kötü verdik.
We have lost objective Duff.
D bayağı kalabalık. D'ye bir şeyler yapabilir miyim emin değilim. Ama şuradan ben dolanabilirim biraz. B'ye doğru gideceğim ben.
There's an enemy machine gun.
Ayak sesini duydum. Var mı burada? Burada kimse yok gibi duruyor. Yok mu ya şu topa gelen? Topa gelin de bir saplayayım Galli kılıcı. Ulan ulan. Ver bakayım geri. Heh. Kendi kendime de cam bastım. Çok güzel.
Throwing grenade. Watch it. Slinging grenade.
Orada bir eleman vardı. Ona doğru attım vallahi. Gelelim çekelim burayı.
Over there, an enemy scout.
Kaç vurdum lan ona? Bayağı vurdum da öldüremedik.
Here's some smoke for him.
Bir smoke iyi gider şu an.
AT ready to go.
Attım vallahi da biri geliyordu. Son anda dönmüş olabilir.
Scout, you see him?
Ben burada yokmuş gibi şöyle sakin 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 sakin. Önce bir bakmam lazım. Sinsi modunu açtık arkadaş. Kim bağırıyor lan? Bağırma. 25 canım kaldı ya. 92 ne arkadaş? 80 80 diyorum. 8 canı kaldı. Az daha onu da alıyorduk. C'ye gidiyor mu? Hemen bir bomba sallama vakti o zaman. Onlar şu tarafta oluyor genelde.
Sling a grenade! Slinging a smoke grenade!
Direkt içeri gireceğim. Tamam, temizledim. Var mı burada başka? Başka kimse görünmüyor. Hayda, bitti oyun. Bozguna uğradık ama 30'a 7 oynamışız. Bayağı keyifli bir maç oldu. Ne kadar da yani İngiliz de olsak Osmanlı'ya geçemesem de sinsice bir oynanış oynadım. Evet arkadaşlar, video hoşunuza gittiyse beğeni atarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.